Herkese selamlar arkadaşlar. Deprem hareketinin sayısal olarak incelenmesi konulu başlıklı bir diğer dersimizde tekrar sizlerleyiz. Bu eğitimimiz bu konu başlığı altında son eğitimimiz olacaktır. Newmark sayısal integrasyon yöntemi ile analizlerimizi beraber inceleyeceğiz ve bu yöntemi kullanarak da eğitimimizin diğer kalan konu başlıklarını bu yöntem üzerinden devam ettirmeye çalışacağız. Analiz yöntemi üç, ortalama ivme metodu dedik arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman üzerinde çalışacağımız grafiksel yöntem bu şekilde. Bunu nasıl yapacağımızı beraber inceleyelim. Newmark tarafından geliştirilen bu yöntem hareket denkleminin nümerik integrasyon yöntemine dayanmaktadır. İki tip özel durumu mevcuttur arkadaşlar bunda. Bir tanesi sabit ortalama ivme yöntemi, diğeri doğrusal ivme yöntemi arkadaşlar. Biz bu çalışmamızda ve diğer çalışmalarımızda ortalama ivme yöntemini dikkate alacağız. Sabit ortalama ivme yöntemi arkadaşlar, ivmenin T artı delta T arasında ortalamasının sabit olduğu durumu dikkate alarak analiz yapar ve burada verilen bağlantıları arasındaki ilişkiyi kullanarak analizi çözer. Burada gördüğümüz alfa ve beta katsayıları aslında bir nevi sabit ortalama ve doğrusal ivme yönteminin de katsayılarıdır. İvmenin bir adım içindeki değişimini tanımlayarak doğruluk ve kararlılık özelliklerini belirler. Alfanın bir bölü iki, beta'nın bir bölü dört olması durumunda sabit ortalama ivme yöntemi, alfanın bir nokta iki, beta'nın ise bir bölü altı olması durumunda ise doğrusal ivme yöntemi şartları geçerlidir. Ve bu çalışmamızda da yine hareket denklemimizi M çarpı ivme, sönüm katsayısı çarpı hız artı rigidlik çarpı yer değiştirme eşittir dış yük veya bir yer hareketi ise eksi M U G olacaktır. Ve bu T artı delta T anındaki denge, bir de T anındaki dengeyi de bu şekilde yazabiliriz. Her iki andaki durumda da zaten sistem dengede olacağı için bu denge denklemlerini beraber kullanacağız. Şimdi arkadaşlar burada ivmeyi bir tau kadar ilerlettiğimiz vakit buraya geldiğimiz zaman T artı delta T sistemde sadece şöyle bir tau gibi bir dilimi dikkate aldığımızı düşünüyoruz. Ve burada da gördüğümüz gibi ortalama ivmeydi. İvmenin T anındaki değeri T artı delta T anındaki değeri bölü iki, yani ortalaması. Bu şekilde ifade ediyoruz.
Tau sıfır ile delta t arasındaki bir değer olsun. Bunun integralini aldığımız zaman ve C bir gibi bir katsayı ortaya çıkar. Tau'ya sıfır verdiğimiz zaman C bir değerimiz hız değerine eşit olur. O andaki i anındaki hız değerine eşit olur. Benzer şekilde buradaki ifademizde C biri bulduktan sonra bunun da integralini aldığımız zaman yer değiştirme fonksiyonunu elde ederiz. Burada da C iki gibi bir katsayı çıkar ve tau'nun sıfır olması durumunda da C iki katsayım yer değiştirmeye, o andaki yer değiştirmeye eşit olur. Tau eşittir delta t dersek denklemlerimiz bu şekilde elde etmiş oluruz. Hız denklemimiz t artı delta t için bu şekilde ortaya çıkar. Yer değiştirme denklemimizi de bu şekilde buluruz. Zaten ivme denklemimiz burada verilmiş. Biz arkadaşlar burada bizim bir U I değerim var. Bu delta U'luk kadar bir artış yaptığı zaman U I artı birdeki yer değişimini bulacağım. O zaman delta U'yu U I artı bir eksi U I şeklinde elde etmem gerekecek burada olduğu gibi. Her bir hız, yer değiştirme ve ivmeyi bu şekilde tanımlayabiliriz. Daha sonra ben tanımladığım her bir değeri delta U, U üssü ve ivmeyi burada gelip yerlerine yazdığım vakit burada gördüğümüz gibi T artı delta T buna eşit ve bunu gelip ben burada yerine yazıyorum. İvmeyi ve yer hızı da bu şekilde yazdığım vakit hız farkım formülümü bu şekilde elde edeceğim. Yer değiştirme farkımı da bu şekilde elde etmiş olacağım. İvme değerimi de ivme fark değerimi de bu şekilde edeceğim. Hızı biraz daha basitleştirdiğim vakit bu şekilde bir sonuç elde etmiş olurum. Artık burada arkadaşlar yer değiştirme farkı, hız farkı ve ivme farkını ilgili fonksiyonlarımın yerine yazarak bu şekilde sonuçları elde etmiş oluyor. Ve hareket denklemimi tekrardan bir düzenlersem, yer değiştirme oranlarını dikkate alarak bir denge denklemi yazdığım zaman ve burada delta P'ye eşit olması gerekir. Çünkü bir farklar oluştu. E bu fark oluşturan bir fark kuvveti oluşacak. Bu fark kuvvette bir önceki kuvvet eksi bir sonraki kuvvet olacak. O andaki kuvvete eşit olacak. Ve bu hareket denklemlerinden de yola çıkarak ben daha önceki denklemlerde bulduğum gibi şurada K çarpı U'yu yalnız bırakır. Diğerlerini karşı tarafa atarsam efektif rigidliğimi bulurum. K çarpı delta U farkı eşittir efektif yükleme. Aslında şöyle olacak.
K çarpı delta U eşittir efektif yüklemeye eşit olacak. Efektif yükleme de P T artı delta T ki o da şuradaki denklemde yerinde yazıp e, hepsini çektiğimiz zaman buradaki değerleri de buraya yazarsak ve burada delta P'yi dışarı aldığımızda, P değerini dışarı aldığımız zaman buradaki sonucu bulmuş olacağız. Efektif rigidlik değerimizi de bu şekilde tanımlamış olacağız arkadaşlar. Hareket yer denklemimden ve sonuçta ilgili parametrelerimi bulmuş olacağım ve bundan sonra da artık analiz döngümü başlatabilirim. Sonuç olarak hesaplarımı yapmak için kullanacağım önce sistem parametrelerini belirleyeceğim. Açısal frekansım veya rigidliğim birbiri arasında geçiş de yapabilirim. Sistemde sönüm varsa kısa oranım, ilk hız ve ilk yer değiştirmem ve toplam zaman ve bu zamanda her bir adımdaki kuvvet değerim. Eğer bu yerimiz ise eksi M U G şeklinde olacaktır. Daha sonra bir başlangıç koşullarımı hesaplayacağım. Rigidliğimi, başlangıç ivme değerimi ve bir delta T seçeceğim. Bu delta T arkadaşlar zaten ivmenin adım aralığı olacak. Ve bu adım aralığı da sıfır nokta bir T bölü P'den sıfır nokta bir T bölü P'den küçük olması durumunda analiz sonuçları daha doğru bir yaklaşım sergileyecektir. Daha sonra efektif rigidliği hesaplayacağız. Bunları hesapladıktan sonra döngü içerisinde artık her bir adım, adım değerindeki e, kuvvet farkı ve efektif yükleme, bu kuvvet farkına hesapladıktan sonraki efektif yüklemem. Daha sonra yer değiştirme farkı, hız farkı ve ivme farkını ayrı ayrı hesaplayacağım. Bu bulduğum değerleri bir önceki bulduğum yer değiştirme, hız ve ivme ile topladığım vakit U i artı bir anındaki değer bulmuş olacağım. Daha sonra da t'yi bir arttırarak bir daha C bir katsayısına dönüp C bir adımına dönüp analizlerimi tekrarlamış olacağız. Newmark yöntemi de bu şekilde arkadaşlar. Yine diğer yöntemlerde olduğu gibi bu yöntemde de hem Excel'de hem de matlab'de çalışmalarımızı yapacağız. Daha sonra da kolaylık açısından matlab üzerinden diğer çalışmalarımızı, analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki uygulama eğitiminde görüşmek üzere.